Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Yaklaşık 2 haftadır video atmadık. Niye atamadık hoca?
Bir ev düzenimiz vardı gördüğünüz gibi.
Evet. Evet, nasıl olmuş? LED'leri açmadım. Kitle öbürünü. Şöyle yeni sistem. Masayı babam yaptı sağ olsun. <laughs> Kanepenin içindeki çekyat var ya, neydi onun adı?
Çek yat.
Onu demirini almış, ikiye bölmüş, üstüne de tahta yerleştirip masa yapmış.
Burada bir de kasam var.
Bu da bir de kasa var. Onun ayrıntılarına gireceğiz yakında. Arka plan aynen. Buraya strafor köpükten bir arka plan yaptık. Şurada da hırsımı alamadığım bir lavuk var.
Hemen alayım onu da.
Bugün koltuğumu Aloske fedaisi olarak da bildiğiniz Alperen'e bırakacağım. Gel oğlum buraya. Bugün koltuğumu... Merhaba, hoş geldin kardeşim. Aloske fedaisi olarak bildiğiniz Alperen'e bırakıyorum. Buyur Alperen. Bugün benim yerime geçecek kendisi. Ben ne yapıyorsam onu yapacak. Heyecanlı mısın?
Biraz.
Niye?
İlk defa kamera karşısına çıkıyorum.
Yo, ben daha önce seninle röportaj yaptım.
Yaptım da yani kişisel olarak ilk defa çıkıyorum.
O gün toplu olarak mı çıktınız?
Evet.
Tokada vuracağım şimdi. Evet, bu ilk olarak yemek yapacaksın. Aşçı numarayı çekeceksin burada.
Evet. İlk olarak o elini bir defa indir ben. Aloskey'im bu arada.
<laughs> Pardon. Pardon hoca. <laughs> Dedik oğlum bu bizi eziyet edecek ya. Kuymak yapacakmışsın bize.
Evet, bugün kuymak yapacağız. İsterseniz geçebiliriz. Çıtırdan geçelim ya.
Tamam hadi.
Koltuğumu döndürür müsün?
Tamam döndürdüm.
Sağ ol.
Bu güç zehirlenmesi yaşıyor Olcay. Vallahi güç zehirlenmesi yaşıyor. Ben bile yaşamadım bu kadar güç zehirlenmesi ya. Tişört EA7 yanımda Aloske. Evet sendeyiz, ben artık senim.
Başlıyorum aslanım. Hadi bakalım.
Önce Aloske abi.
Efendim kardeşim.
Önce kaşar şeyi rendeleyeceğiz, peyniri.
Bıçağı uzat bakayım oradan. Şu. Yok onu değil.
Bu mu abi?
Uzat ha, onu uzat. 2 su bardağı bundan mı rendeleyeceğiz şimdi?
Evet abi.
Şefim bu teknenin ismi ne? Bu rendeleme teknenin ismini söyler misiniz?
Bu rendeleme tekniği nasıl diyeyim yani? Bir tekniği yok.
Demek zorundasın.
İsmi yok. İsim söylemek zorundasın ama.
İsim nefis yemek tariflerinden görmüştüm ya bu taktiği. Sağ olsun onlar da. Sağ ol fedaicim.
Şefim senin elinden paketli gıda bile yenmez.
Yenir yenir. Öyle bir yiyeceksin ki.
Koçtaşlar ne zaman yapacaksın abi?
Bilmiyorum ya, şu olaylar bir geçsin.
Ne yapıyorsun şimdi sen mesela?
Abi kapıya bak, bir şey bıraktım.
Ne yapıyorsun şimdi? Ne yaptığını biliyor musun?
Tacizci ya bu.
Şu an kuymak yapıyoruz ya.
Kuymak.
Tamam. Hangi yöreye ait kuymak mesela?
Aynen.
Hangi yöreye ait fedai bilgi ver.
Karadeniz yöremize ait kuymak. Peynirden kendi özel peynir var, kuymak peyniri. Ondan, tereyağından ve mısır unundan yapılıyor. Güzel kahvaltılarda benim en sevdiğim sıcaklardan biridir.
Yanında ne içersin bunu?
Çay.
Çay mı içersin?
Hı hı.
Kuymağın bir eşlikçisi var mıdır?
Efendim?
Yanında yiyebileceğimiz başka bir eşlikçisi.
Yaklaşık 27 tane eşlikçisi vardır. Bir serpme kahvaltı söylersin. Az kullan az. Ha.
Daha almadım bile ya.
Ben saçımı da onunla yıkıyorum. Buyur. Bir de şampuan mı alacağım?
Çakmak verir misin? Hızlı olsana kardeşim az. Yüzüme yağ kokusu geldi ya. Al Fedai.
Dur bir dakika abi. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Heh, evet.
Önce tereyağı eriteceğim.
Tamamdır.
Sonra 2 kaşık mısır unu koyacaksın üstüne. 2 kaşık tereyağı.
Göz kararı yapayım ya. Kaşığa gerek yok Fedai.
Tamam, göz kararı yap.
Evinde kaşık var mı Fedai?
Burası senin evin yalnız.
Bir kere şimdi kuymak tereyağlı olur arkadaşlar. O yüzden tereyağını birazcık bol katıyorum bonkör davranarak. Nasıl bir ocak ya.
Bu mu bol şefim?
Birazcık fakir olduğumuz için bu aralar arkadaşlar buzdolabı da yok biliyorsunuz.
Bayağı bol attınız ama.
Lan at at biraz daha at.
At.
Ölmeyelim orada.
At at. Yarısını at onun.
Yağdan ölmeyelim öyle.
At. Bir de eliyle atıyor ya.
Lan neyle atayım neyle ya? Ocağımızın altını açıyoruz.
Şimdi 2 yemek kaşığı biraz tereyağını erit. 2 yemek kaşığı.
Kaşık, tahta kaşık ver, tahta kaşık ver. Allah Allah.
Bir gün olduğunun farkında değil herhalde.
Bir gün biter bugün. 23 Nisan biter ama.
Şey ver, bardak ver çabuk.
Önce 2 yemek kaşığı mısır unu. Bardak şu an lazım değil.
Bana mı öğretiyorsun?
Elinden hiçbir iş gelmiyor ya. Adam hiçbir şey bilmiyor ya. He?
Heyli falan konuşma yalnız ha. Sen
İki tane mi attı?
iki tane attım.
Göt yemedi lan. Bir gün oldu aklına geldi. Havadan gelelim. <laughs>
Gül dedim mi ben sana?
Özür dilerim.
Aferin.
Tereyağını çok az attım. Mısırım da az abi.
Hayır az değil bu arada. Ben bir öğünlük yapayım. Sen yiyecek misin bundan? Yemeyeceksin.
Tadına bakacağım. Test etmeyecek mi?
Sen etmeyeceksin. Ben izin verdim mi?
Doğru diyor.
Bir daha ben konuş demeden konuşma.
Tamam doğru.
Çeşme suyu mu bu?
Ev senin değil mi ya? <laughs> Allah Allah. Çeşmeye bak. Yoksul köpeği seni. Evine git de bir çeşme al. Şunların ikisini birleştir. Doğalgazda kaçak var. Buzdolabın yok.
Sıkıntı yok. Bu toparlayacak şimdi.
Yarım su bardağı
Oldu bakalım.
Şeyini alacak.
daha su ekleyeceğiz abi onu.
Ekleyeceğim.
Ben mi ekleyeyim?
Ekle. Allah Allah. Ekleme ya da vazgeçtim ya. Ekleme. Yeter bu bana.
Tamam.
Onu şuraya boşalt.
Evet, kıvamı geldi gibi mi? Şefim biraz.
Peynir eklemeyecek mi abi?
Harika ya. Harika oldu.
Peynir.
Ekleyeceğim. Sakin ol. Allah. Kimlerle uğraşıyoruz ya.
Güzel oldu abi, güzel duruyor.
Ben yapınca güzel olacak tabii ya.
Bir saniye, şu tekniğin adını sormam lazım.
Bu teknik bana özel, ismini vermiyorum. Şef sırrı.
Şefin sırrı mı?
Tabii ki. Şu kıvama bakar mısın peki? Şöyle yakın çekim alırsanız. Fedai, şuraları şey yap. Ben şey yaparken temizle. Onu şey dök, şey sabun koy. Boş suyla temizliyor ya. Hızlı ol, hızlı. Ya sabır ya. Üstünü kapatıp 5 dakika dinlenecek. Sonrasında hazır.
Öyle bir şey yok, onu sıcak yerim.
Efendim?
O sıcak yerim.
Yok sıcak yemez, ben soğuk yemek istiyorum. Üstünü kapatacağız ki içindeki suyunu alsın.
Allah Allah ya.
Şey ver.
Neyi vereyim?
Kapak ver, üstünün kapağını ver çabuk.
Kapak yok ki evde.
Tattırma mı geçiyoruz?
Aynen öyle, tadıma geçiyoruz. Şimdi tadıma geçiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok özel bir şey. Yani harika. Her sabah kahvaltısında yiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle nasıl uzuyor ya. Biraz sıcak. Bakın kaşar salmıyor, görüyor musunuz? Çok iyi.
Puanı?
Harika. Şu ana kadar yaptıklarımızın en iyisi diyebilirim.
Kaç puan veriyorsunuz şefim?
10 üzerinden 9,5 veriyorum. Buçuğu da nereden kırdım arkadaşlar? Tuzu unutmuşuz koyarken birazcık tuz ekliyorum şu an. Bir de şimdi tadıyorum. Şu an harika.
Şefim izinsiz alıyor.
Zaten ben sana izin verdim mi?
Ne bakacağım ya? Acıktım Allah Allah.
Tamam, bakabilirsin. İzin veriyorum.
Bu ne ya? Daha yemem.
Sizin puanınız ne?
Bir.
1 mi?
Birden bir tane kocaman bir.
Sen şu yemeği nasıl bir verebiliyorsun ya?
Oğlum çok kötü lan. Tuzu yok tadı yok.
Lan vallahi mükemmel ya.
Hiç. Yenecek bir şey değil, ben şunu.
Kaç puan verdiniz? Bir daha alayım, duymadım.
Bir.
1 puan.
Bir puan fazlasını vermem.
9,5 harika olmuş gerçekten, mükemmel. Ya bir kere tabii her kahvaltıda yerim.
Onu bir de yiyorsun yani. Midesi de yok ki. Ben gidiyorum abi.
Şefim, evet. Son bir diyeceğiniz bir şey?
Son diyeceğim bir şey yok. Ağzının tadı olsa zaten.
Evet.
Bak bak. Git lan! Bakıyor ya. Gerçekten harika bir bacon oldu. Elime koluma sağlık diyorum. Emeğimiz adına videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
O zaman ben de gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz Olcay abi.
Şefim, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çakmamı.
Naz, naz, yapma bana şekerim. Dans, dans hep çakal.
Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz? Niye şaşırıyorsunuz? Benim ya ya. Şaşıracak bir şey mi var? Dur, başı açık, hoş geldin. Neredesin, ne yapıyorsun? BF mi girek? Başı açık. Olcay nerede ya? Şivester nerede ya? Şu Aloske'yi Fedai'yi banlayın. Arven nerede? Barlas'ı da banlayın. Aleykümselam. Aleykümselam. Niye şaşırıyorsunuz? Benim ya ya. Ha benim Aloske. İyi başı açık, sen ne yaptın ya? Neredesin? Görüşemiyor bayağıdır. Aynı sadece sakalları kestim ya. Şu Fedai'yi banlayın ya. Şunu harbi banlayın. Yeter. Rahatsız ediyor zaten. Geçen kapıya bir şey koymuş ya salak. Koyma diyorum yine koyuyor mal. Kapıya bak diyor ya. Ne koydun lan yine? Kapıya bak diyor. Abi yine gelmiş ya.
Motorun elektriği bitti. Yolda kaldım ya.
Lan ne motor oğlum? Başlarım motoruna ha.
Yayında mıydın sen?
Yayındayım oğlum. Yine geldi ya. Yürü git lan.
Abi az oturayım gideceğim. Tamam.
La git lan git.
Az oturayım gideceğim.
Allah Allah.
Ben de geleyim mi yanına?
Ya şunun bir tipe bakın ya. Bu nasıl bir tip?
Abi chat'i üstümden alsana.
Efendim?
Chat'i benim üstümden de alsana.
Almıyor.
Ama bu 23 Nisan bitecek biliyorsun ki.
Lan ne diyor lan?
<laughs> Ama bu 23 Nisan bitecek.
Chat ne diyor lan bu? Allah Allah.
Bu bir gün biliyorsun ki Allah'tan Atatürk sağ olsun bir gün yapmış 23 Nisan'ı.
Hadi git ya, tamam. Git.
Az oturayım ya. Elektrik şeye taktım. Işık direkleri var ya, oraya şarja taktım. Aç aç gitti.
Yüzü diyor git diyorum gitmiyor ya. Nasıl bir...
Böyle yayın mı yapıyorum? Bir şey konuş. Oyun oyun.
Musti bu yine geldi ya.
Seven Days girsen abi.
La gülme lan. Elimi öp elimi.
Ama bugün biter. Ama bu 23 Nisan biter. Sen Aloske değil misin? Çık bir röportaj çek de.
Tamam sen fedaisin, ben çekeceğim böyle. Sana mı soracağım ya? Kanal benim değil mi?
Ben izleyiciyim, bana soracaksın. Abone oldum. Çıkarım bak abonelikten ha.
Yok.
Git video çek.
Sağ mı kaldık? Sağ mı kaldık?
Video yok. 2 haftadır video atmıyorsun kafan.
Sylvester şu fedaiyi banla.
Buradayım ya, yanındayım ya abi.
Olsun banla sen. Şu fedaiyi banla.
Banladı bak, beni banladı.
Hah şöyle ya.
Yalnız o senin hesabın. <laughs>
Sylvester işten atarım seni. Şunu banlayacağım. Fedai fedai. Akşam oyun açacağız arkadaşlar. Şimdi öyle bir çıtırdan açalım dedik.
O elini çek omzumdan. O elini bir daha omzuma koyma.
Hayırdır ya sen? Sen abine racon mu kesiyorsun bir de bu?
Heh.
Görüyor musun?
Sen mi sabitledin?
Evet.
Ahırı çıkarma. Şansını zorlama bak. 23 Nisan erken bitirmiyor şimdi.
Elimi öper misin?
Papa Francis bak bir dakika. Papa Francis vefat etmiş. Onunla ilgili yorum yapman lazım.
Konuyu değiştirme.
Papa Francis vefat etmiş.
Ya sen abine karşı mı geliyorsun?
Jahrein'e salla diyorlar bak. Jahrein'e salla. Bunun 24 Nisan'ı var.
Elimi öp.
<laughs> Bunun 24 Nisan'ı var.
Elimi öp, elimi. Elimi öp.
Tamam hadi abi yayını kapat da röportaj yapalım.
Arkadaşlar akşam yayın açarım belki ya, bilmiyorum. Dün de zaten Emre konseri vardı. Kafam şişti, uyuyamadım, hiç kitap okuyamadım. Allah'a emanet olun, dikkat edin.
Ay video çekeceğiz dedin. Abi doğru konuş harbi bak.
Oğlum sakin ol lan. Aloske dur oğlum.
Hayır.
Ya ne dur oğlum, görmedin mi yaptıklarını ya? Vallahi çıldırtmayın beni lan.
Git sen git.
Çık lan dışarı.
Sen git. Çık. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Oğlum dur, yayın açılmış, dur dur.
Duayen Aloske Gang ile Halkın Nabzı programının yeni bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bu adamı tanıyor musun ya?
Yok.
Tanımıyorum abi.
Tanımıyorum.
Tamamdır abi, iyi günler. Abi. Güvercin hırsızı abi, polise vereceğiz ya.
Ha, yok.
Tamamdır abi. Abi bu adamı tanıyor musunuz? Tanıyor musun lan? Sen tanıyor musun abi?
Yok, tanımıyorum.
Tamamdır abim, kendinize iyi bakın. Abi bu adamı tanıyor musunuz ya?
Tanımıyorum. Kimmiş bu?
Sen tanıyor musun abicim?
Hayır.
Tamamdır abicim. İyi bak istersen.
İsim belli bunda.
İsmi biz de bilmiyoruz abi.
Yok anam.
Tamamdır abicim, kendinize iyi bakın.
Hoş geldin.
Abi bu adamı tanıyor musun?
Ha, tanıyorum, folloğun biri ya bu. Nereden geldi la bu? Nerede bu? Nerede? Kaçak değil mi bu?
Abi güvercin hırsızı kaçak.
La bu güvercin hırsızı olmuş ya. Caner. Caner abi. Gel gel. Güvercin hırsızı olmuş. Bu nasıl olacak bu? Bu iyi bir adama benzemiyor abi. Bunu Polis, benim polis tanıdıklarım var.
Abi baksanız hadi zebaniye benziyor.
Bunu göster. Abi var mı senin polis tanıdığın ya?
Kim o?
Bu arkadaş şeymiş ya, güvercin kaçakçılığı yapıyormuş.
Oğlum Alasko'ya lan manyak.
La güvercin kaçak baksana abi, yamyam gibi.
Yok abi bu adam meşhur Aloske Gang.
Abi güvercin hırsızı.
Yok.
Bu sıkıntı.
Polise veririz abi.
Ben Amasya'da
Şu altına wanted yazın o zaman. Ama bu benim kardeşim ya.
Sen gördün değil mi abi bunu
Gördün mü, görmem mi? Çok geliyor buralara.
Benim kardeşim bir tanedir.
Abi Baksana abi, hiç güven vermiyor.
Çok da güzel yemek yapar. Hele tavada pizzayı çok güzel yapıyor. Biraz şekli bozuk oluyor mu?
Tavada pizza mı yapıyor?
He.
Lan ne adamla şu kaşa göze bak hala ya.
Tavada pizza mı olur abi?
Oğlum senden aldığı pandufla ışığı yakan adam ya.
Işığı yakan he.
Hatırladın?
O adam değil mi bu?
Ha işte bu adam.
Bu tamam ama biraz işçilere benzemiş burada. Bu sıkıntı, bunu buralardan koymayın siz.
İyidir bu, iyidir. Kardeşim bu adamdan zarar gelmez.
Abi vallahi bizim taklacıları çalmıştı, onu bul.
Evet, bizi yalancıya çıkardı.
Yok yok.
Abi
Amasya yalancı, adımız yalancı kaldı.
Biz kefiliz.
bulursanız polisi arayın abi.
Biz kefiliz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Tamamdır abi. Hayırlı işler abi.
Eyvallah. Sağ ol.
Abi selamünaleyküm. Abi bu adamı tanıyor musun ya?
Kayıp mı? Tanıyorum.
Efendim, yok abi, güvercin hırsızı.
Kayıp. He?
Güvercin hırsızı.
Yapmaz o.
Yapar abi.
Yapmaz o, yapmaz. Benim adamım o. Yapmaz o bir şey.
Tipe baksana abi.
Yok öyle bir şey yapmaz o.
Abi görürsen hemen polisi ara.
Tamam.
Tamam mı abi?
Polisi aramam, o yapmaz. O delikanlı bir adam.
Yapıyor abi ya, bizim taklacıları çalmış.
Yapmaz. Ben ona kefilim, yapmaz o.
Aloske gibi ha orada ya. Abi baksana.
Yapmaz o.
Aa o mu?
Aha orada ya o. Orada değil mi?
Saklanıyor abi bak hele.
Yapmaz o.
Nerede saklanıyor hani?
Aha abi şurada mavili var ya.
He.
O yapmaz, yapmaz.
Yapmaz dedi mi? Tamam abi.
Yapmaz. Ben yapmaz diyorsam yapmaz.
Yapmaz mı diyorsun abi? Tamam abi, görürsen ama polisi ara.
Tamam, hemen polis arıyorum.
Hadi abi kolay gelsin. Abi aha bu adamı tanıyor mu ya? Güvercin hırsızı da.
Güvercin hırsız mı?
He.
Lan benim taklacı vardı, çaldı mı bu?
Taklacıları çalıyor abi.
Bu mu çalmış?
Bu çalmıştır abi. Bu çalmıştır.
Nereden biliyorsun?
Abi herkes arıyor bunu.
Lan geçen gördüm, buradan geçti.
Abi bu adamı tanıyor musun? Şöyle bir iyi bak abi.
Bu kim idi ya?
Abi bir ünlü diyorlar da bir ben de tam bilmiyorum ya. Bir arıyorum da bunu bu aralar.
Hiç görmedim gülüm ya.
Sıkıntı yok abim, görmediysin.
Gördüm desem yalan olur.
Tamamdır abim, kendine iyi bak, afiyet olsun. Abi şu adamı gördün mü ya hiç?
Yok.
Görmedin mi abi?
Yok.
Abi görürsen polis ara, tamam.
Tamam.
Hadi devam edelim. Abi rahatını bozdun, kusura bakma. Bu adamı tanıyor musun abi?
Tanıyorum.
Kim abi bu?
Adını bilmiyorum ama tanıyorum.
Ne iş yapar abi sence?
Bu adam şeyci.
Tipinden bir şey yaparsan. Ne iş abi?
Neydi? Ne diyorlar ona? Bu sizin gibi yapanlar ne diyorlar? Fenomen.
Fenomen. Abi bize de şimdi bilgi geldi, güvercin çalıyormuş. Takla güvercinleri çalıyormuş.
Demin aha ya orada ya.
Abi sana da sorayım. Aha bu adamı tanıyor musun? Daha önce gördün mü hiç? Bir şöyle bir yakından bak abi, incele.
Bu adamı he gördüm, bu adam bayağı güvercin taklattırıyor.
Çalıyor abi. Bizimkileri çalmış hep.
Allah Allah, çalmış mı?
Çalmış abi.
Çaldıysa kendisi kendine çalmıştır he.
Abi selamünaleyküm, bir soru sorabilir miyim? Bu adamı abi bu adamı tanıyor musun? Şöyle bir yakından bak abi istersen.
Gözlüğümü takmam lazım.
Tak abi, sıkıntı yok.
Bu adamı tanıyor gibiyim ama çok karanlık çıkmışsınız bu adamı. Bu da sizin gibi böyle şey program yapan bir arkadaş değil miydi bu?
Zaten karanlık. Evet abi.
Doğrudur. Tanıyorum.
Abi bu adamı tanıyor musun?
O adamı ah buralardan tanıyoruz.
Ne iş yapar abi sence bu adam?
Abi öyle sizin gibi şey yapar.
Fenomen diyorsun.
Deneme yapar.
Abi selamünaleyküm. Çok ufak bir soru sorabilir miyim? Bu adamı tanıyor musunuz abi?
Yok.
Sen tanıyorsun. Sen abi tanır mısın?
Yok, tanımıyoruz.
Sen de mi tanımıyorsun?
Yok, tanımıyoruz. Ne oldu ki?
Tamamdır abi. Abi arıyor da. Abi bu adamı tanıyor musunuz? Tanıyor musun abi? Bir de sen bak abi istersen.
Ne yapacağım bunu mesela?
Abi öyle ya, normal soruyor.
Sen misin lan bu?
Yok abi ben değilim.
Kim bu?
Yok abi o da değil. Bir fenomen abi ya, Amasya'da da onu arıyoruz.
Bunu mu arıyorsunuz?
Aynen abi.
Lan ben bunu nereden tanıyorum? Bir yerden tanıyor mu ben?
Bir yerden çıkardın gibi abi ya.
Evet.
Abi bu adamı tanıyor musun? Daha önce gördün mü? Mikrofon abi.
Nereliymiş bu?
Burada abi.
Yok. Ne olmuş ki buna?
Bir fenomen de abi, onu arıyoruz. Fenomen. Ünlü.
Sanatçı mı?
Aynen abi.
Adı neymiş?
Biz de bilmiyoruz abi adını. Aloske diyorlar. Bu abiyi tanıyor musunuz? Bu mikrofon abi.
Kim oğlum, ben tanımıyorum.
Bir fenomen abi ya. Ünlü, Amasyalı. Ünlü.
Tanımıyorum ben.
Tamamdır abicim. Kolay gelsin.
Ne yaptı?
Abi bir dakika müsaade eder misin?
Bitti mi şans?
Abi çok kısa bir soru hocam.
Rahmetli mi oldu? Öldü mü bu?
Abi bu adamı tanıyor musun? Güvercin çalıyormuş da. Taklacıları çalıyormuş.
Bu mu?
Aynen abi.
Şu şahsiyet mi?
Aynen abi. Tipe baksana.
Abi bu adam başka bir şey yapıyor da şimdi RTÜK bizi engeller. Ben şimdi bir şey konuşmayayım en iyisi.
Aynen abi.
Bu ne oldu?
Tamamdır abi.
Öldü mü bu ya? Bu niye kapkara yaptınız bunu? Ölmüş mü bu adam?
Abi yok, güvercin çalıyor da milleti soruyor.
Öldü mü? Olcay ne yaptı bu? Niye öldü? Kamyon mu çarptı buna? Ne yaptı?
Güvercin çalıyormuş abi. Millet şikayetçi.
Yok.
Mikrofon abi. Abi güvercin çalıyor. Milleti soruyor bize tanıyor musun diye.
Ya bu tilki gibi siması var abi. Bu güneşte çalıp tavuk da çalar. Şuna bağla bir.
Baksana abi zaten tipe.
Şuna bağla. Ben tanımıyorum abi, görmedim. Hiç karşılaşmadım abi. Şimdi suç ortağı Hiç suç ortağı ben görmedim abi.
Abi tanırsan hemen 112.
Böyle adam tanımıyorum abi.
Tamamdır abicim, teşekkür ederim. Abi selamünaleyküm, bir soru sorabilir miyim? Bu adamı tanıyor musun abi?
Yok, tanımıyorum.
Tamamdır abicim, teşekkür ederim.
Video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bütün çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bu bayramı hissedemeyen, okulu olmayan, bir gösteride bulunmayan, başı okşanmayan bütün çocuklarımızın da Çocuk Bayramı kutlu olsun. Doğu Türkistan'da, Gazze'de ve diğer dünyanın bütün yerlerinde zulüm gören çocukların da umarım bir gün bayramı olur. Büyük Atatürk'e de bize dünyadaki tek çocuk bayramını armağan ettiği için teşekkür ediyoruz. Umarım her şey dilediğiniz gibi olur. Bayramımız kutlu olsun. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.